Birinci Dünya Savaşı'nı sonlandıran ateşkesin imzalanmasının 97. yıl dönümü dolayısıyla Fransa ve İngiltere genelinde etkinlikler düzenleniyor. Fransa'daki törenler Cumhurbaşkanı François Hollande'ın Paris'teki Zafer Takı'nda yer alan Adsız Asker Anıtı'na çelenk bırakmasıyla başladı. Savaşta yitirilenler bir dakikalık saygı duruşuyla anıldı. Bu yılki törende eski Cumhurbaşkanlarından Nicolas Sarkozy de hazır bulundu.
Comment allez-vous? Merci beaucoup d'être venu. Merci. Monsieur.
İngiltere'de de ülke çapında anma törenleri düzenleniyor. Savaşta kaybedilenler 11. ayın 11. gününde saat 11'de çanların çalmasıyla başlayan 2 dakikalık saygı duruşuyla anıldı. Gazilerin ve askerlerin buluştuğu Whitehall'daki törende savaş anıtının önüne çelenkler bırakıldı. Somerset'teki etkinlik kapsamında 2. Dünya Savaşı'ndan kalma bir uçak gökyüzüne anma gününün sembolü haline gelen gelincikler savurdu. 1914-1918 yılları arasında 4 yıl süren savaş, sivil ve asker milyonlarca kişinin hayatına mal olmuştu.